Selamünaleyküm. Altın Piston'dan herkese iyi günler. Altın Piston YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Abone olun, destek verin, beğenin. Size bugün çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bak, bugün bahsedeceğim konu aslında yetkili servislerle ilgili. Motosiklet yetkili servisleriyle ilgili. Şimdi motosiklet yetkili servislerinin büyüme adı altında veya kendini geliştirme gibi altlarında şunlar var arkadaşlar. Büyüyelim, işte güzelleşelim, daha hizmet verelim. İşte showroom'umuz olsun, servisimiz olsun, işte falandı filandı. Ama bunu yaparken de böyle kaliteli, çok böyle kaliteli ustaları da maalesef devre dışı bırakmak zorunda kalıyorlar. Örnek veriyorum. Mesela adamın bir normal diyelim bir yüz metrekare bir dükkanı var vesaire, daha az ya da çok. Buna diyor ki sen diyor abi plaza sistemine geçeceksin diyor artık diyor. Yani plaza sistemine geçtiğin zaman diyor işte senin showroom'un şunun bunun olacak diyor yani. Bunlar olmazsa diyor biz senden diyor bayiliği alıyoruz. Tabii şimdi parası olan var, olmayan var. Hani ustanın burada çok önemli, çok müthiş olması önemli değil tabii ki. Ama bir usta olmazsa diğer usta olur hesabından öyle gidiyorlar işte. Şimdi bu adamları da kaybettikleri zaman şu gerçek ortaya çıkıyor. İşte servis şikayeti, kaliteli ustayı bulamıyoruz. Bunun gibi vesaire şikayetler gelmeye başlıyor. Yani kısacası e, motosiklet servisleri büyümeye gittiği zaman plaza ve işte yedek parça, şu bu, showroom sistemine geçtikleri zaman bazı böyle kaliteli ustalar gerçekten bu işi bırakmak zorunda kalıyor. Çünkü onların o plazaya ödeyecek işte parası, parası yok. Ondan sonra adam büyüyemiyor sonuçta yani. İşte servisten e, para gelirse geliyor. Gelmezse para kazandıkları yok çok fazla zaten. İşçilik de kaliteli tabii ki. İşçilik kaliteli olması her zaman önemli. Şimdi bu adamlar servisi bıraktığı zaman kendilerine özel servis açıyorlar. Zaten bunlar zaten önceden de özel servisti yani. Onda bir değişiklik yoktu hiçbir zaman. Eski müşteri de buna geliyor. Garanti devam edenler mecburen şey yapıyor.
Yani garantisi bitmesin diye mecburen yetkili servislere gidiyor. Garantisi bitenler ise eski ustalarına geri dönüyor. Buradan böyle güzel servislerin, güzel adamların kalitesini, değerini bilin. Hem müşteri olarak hem bayi olarak. Böyle kaliteli ustaları kaybederseniz daha çok şikayet alırsınız. Adam sırf sizin o servisinizin yüzünden belki o markanın motosiklete binmek bile istemeyecek. Yani örnek veriyorum, çok kaliteli bir usta Kartal'da diyelim. Ben şimdi Kartal'a mı gideceğim abi devamlı yani. Motorum benim bozuldu, yürümüyor vesaire bilmem ne. Şimdi burada Levent tarafında varken, Avrupa yakasında yakın bir yerlerde varken ben Kartal'a, Pendik'e gitmek zorunda mıyım? Hani diyeceksin ki etrafta bir sürü var mı? Var. Ama sonuçta önemli olan burada bu benim kaliteli ustamın nereye gitti? Bu işi niye bıraktı ilgili aslında çok. Yani o yüzden böyle kaliteli ustaların değerini bilin. Onları bırakmayın. Böyle kaliteli adamlar kolay yetişmiyor. Diyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Motosikletinize gerçekten çok iyi bakın. Hangi C C olursa olsun fark etmez yani. Motosikletine bakarsan motosikletin de senin için her zaman elverişli ve güzel olur. Her zaman e, Barkın abinin dediği gibi motosikletin C C'si şunu bunu önemli ama önemli olan sizin motosikletinizin ve sizin onu kullanıp ondan zevk almanız. Yani farklı motorlara da binersiniz. Sağlığınız yerinizde olsun önemli olan. Ekipmanlarınızı alın. Eğitiminizi alın. Daha güzel motosikletlere tabii ki binin her zaman için. Onda her zaman hemfikiriz tabii ki yani. Yani hayatı mutlu yaşayın. Daha çok zamanınız olur sağlığınız olduğu süre içinde. O yüzden ekipman, eğitim, sabır, bunları tavsiye ederim yani.